Ve ruhu beşer için en halis sürur. Sürur, mutlu olmak demek. Mesela insan istediği bir şeye ulaştığı zaman hoşuna gider, mutlu olur. Fakat halis mutluluk diyor burada Üstad. Halis sürur. Halis olmayan mutluluk olur mu? Olur tabii. Bir ayakkabıyı beğenirsiniz, çok hoşunuza gider. Gider onu satın alırsınız. Ayağınıza baktığınız zaman mutlu olursunuz. Cüzdana baktığınız zaman halis olmayan bir mutlulukla yaşarsınız. Değil mi? 150 lira gitti çünkü. Eğer 150 lira olmadan olsaydı halis sürur olurdu. İşte bir insanın imanda, Allah'ı tanımakta, Allah'ı sevmekte böyle halis mutluluk vardır. En halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Öyle bir lezzet ki mesela bakın Üstad Hazretleri diyor ki ben 75 yaşındayım. 75 yaşındayken yazmış onu. Dünya zevki namına bir şey bilmiyorum diyor. Demek o ulaştığı zevk ve sürur öyle bir lezzet ki, öyle bir zevk ki dünyanın bütün zevklerinden, hatta hürriyet zevkinden bile onlardan hepsinden vazgeçmiş, feda etmiş, defalarca 17 defa zehirlendiği halde pişman olmamış, vazgeçmemiş, yeter bu kadar filan dememiş. Her şeye katlanmış. Şehitlik zaten öyle bir şey. Onun için yüksek makam. Hani şehitler canlarını vatan, millet, namus, din gibi yüksek değerler için feda ediyorlar. Ondan dolayı yüksek makam, yoksa fedakarlık olmasa o şehitlik derecesi peygamberlerin derecesine kadar neredeyse ulaşıyor olmazdı. Evet, o muhabbetullah içinde lezzeti ruhaniyedir. İşte o muhabbet olursa insan hem Allah sevgisiyle dolar, hem Allah için her şeyi feda eder. Mesela sabah uykusu tatlı bir uykudur. Ama Allah'ı seviyorsa sabah namazına o uykuyu feda eder, nefsinden mahrum eder, Cenab-ı Hak yoluna o sabah namazını vaktini harcar. Eğer Allah'ı seviyorsa rahatça zekatını verir. Eğer Allah'ı seviyorsa tatile, başka yerlere, işte Hindistan'a, Tayland'a filan gitmez, hacca gider. Çünkü Allah'ın sevgisi için Allah'ın emrini yerine getirir. Çünkü sevgi eğer hakiki olarak bir kalpte varsa o sevdiğinin uğrunda, karşılığında elbette güzel işler yapmayı ister. Mesela çocuklarımızı çok severiz. Onların bir dediğini iki etmemeye çalışırız. Hemen ağlasalar koşarız. Değil mi? Çünkü muhabbet bizi fedakarlığa sevk eder. Allah sevgisi acaba nasıl olmalı? Ve Allah sevgisi olunca da insan ne kadar ibadetin zevkine, zahmetine, meşakkatine, fedakarlığına katlanabilecek hale gelir.